Şu C D'yi de koyduk mu tamamdır. Her şey hazır oluyor. Koyalım. Heh, işte oldu. Artık şu videoyu izleyebilirim. E, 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 e. Hadi uyu artık. Uyu artık benim güzel şeftalim. Uyu şeftali, uyu. Üf, uyumuyorsun ama. Çocuklar, ben size demedim mi bu kekler bitecek diye? Hani hiç yememişsiniz. Üf anne, ben şeftaliyi uyutuyorum. Ben de araştırma ödevimi yapıyorum. Şu videoyu açayım en iyisi. Ben onu bunu bilmem. O kekler bitecek demiştim. Bak ne güzel de yaptım. Yazık değil mi o güzelim keklere? Tarçın, kuzum, sen burada mı yapıyorsun? Ay kucu kucu kucu. Çok mu acı, acıktım? Ben sana mamanı getireyim hemen. Ay deli miyim neyim? Mamam burada ya. Gel, gel küçük küçük küçük. Gel sen ye bunu, tamam mı? O kızların çok garip garip işleri var da onlarla uğraşıyorlar. Hadi. Yum, yum, yum. Ay küçük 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 çok tatlı. Size gelince. Kızım sen şu oyuncakları hemen toplayayım, şu kekleri yiyorsun. Kızım sen de artık o araştırma ödevini bitir. Kaç saat sürecek? Dur anne, videoyu açayım. Üf, ben onu bunu bilmem, gidiyorum ben. Çıktım. Gezegenler çok güzel dünyada yaş... Ay bu ne ya? Nasıl gezegenler dünyada? Bu çok saçma. Neyse diğer, diğer videoyu açayım. Gezegenler uzayda güzelce yörüngelerinde dönerken onların bir dönme seviyesi vardır ve hepsi de birbirinden farklıdır. Abla, ne gezegeni? Videoyu durdurur musun? Durdurdum kardeşim. Gezegenler ne demek ablacığım? Gezegenler uzayda dönen cisimlere denir. Güneşi biliyor musun sen? Tabii ki bilmez olur muyum? Tabii ki de. Neyse ben artık şu kapatayım yoksa şunu kapatayım yoksa annemden azar yiyeceğim. Çıktım. Tamamdır, biz de yatma hazırlıklarımızı yapalım. Ben gidiyorum o zaman. Ben de şu oyuncakları toplayayım. Oyuncak kutusu burada.
Üf, frisbee'yi neden çıkarttım ki ben? Uuu. Ve son olarak şeftalim. Evet, bunu da götürelim. Yum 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 yum. Hı, tamamdır, orada dursun. Ablam ne zaman gelecek acaba? Geldim kardeşim. Ablacığım. Ay kardeşim. Gel yatalım artık. Hmm, çok uykum geldi. Kardeşimiz de uyuyor. Evet. Hadi ben yatıyorum. Hmm, abla üstümü kapat. Ben de yatayım. İyi geceler kardeşim. İyi geceler ablacığım. Dın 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 dın. Piş. Piş. Saat geçer döner. Abla, kalk hadi kalk. Ablamı yere yatırdım. İyi. Ay bozuldu şura. Neyse ben gideyim. Hmm. Çok uykum geldi. Neyse. Anne. Geldim tatlım. Anneciğim, ben uzaya gidebilir miyim? Ee, bu çok tehlikeli. Lütfen. Peki tamam. O zaman sana iyi eğlenceler. Yaşasın uzay, uzay, uzayı. Uzayı aşırı seviyorum uzayı. Uzayı aşırı seviyorum. Kalkış hazırlanıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kalkış. Tamam. Uuu, burası çok eğlenceli. Şu uzay mekiğini çekeyim. <laughs> Aa, bunlar ablamın bahsettiği gezegenler değil mi? Acaba isimlerini aşırı merak ediyorum. Aa. Dın dın dın. Ay bu neymiş ya? Çok garip.
Ay ne oluyor? Aa, aa, kara delik, kara delik, kara deliğe düştüm. Kara delik. İmdat, imdat, imdat. Uykucu, uykucu kalksana, ne kadar çok uyudum Pinkie Çilek. Aa, abla kara delik, kara deliğe düşüyorum, kurtar beni. Anlaşılan sen dün gördüğün benim gezegenlerden etkilenmişsin. Neyse ben seni çıkartayım. Sadece rüyaydı. Sadece rüyaydı. <laughs> Rüya falan değil, gerçek. <laughs> Rüyaymış. Tabii ki. Bu küçük bir, bu kadar küçük yaşta bir kişinin tek başına uzaya, uzaya gidilmesine izin verilmez herhalde. Neyse ben şuraları düzelt. Kahvaltı ettiniz mi? Oho, çok oldu. Kardeşim bile kalktı. Kalk kalk kalk. Kalk, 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 kalk. Merhaba Çiçek. Ay, kucu kucu kucu. Biz kucu kucuyu tarçına derdik. Doğru Tarçın. Mamanı mı yiyorsun bakalım? Au, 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 au. Tık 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 tık. Gir. Çocuklar. Anneciğim ben rüyamda gezegenlere gittiğimi gördüm. Aa, çok güzelmiş. Gezegenlere gittiğini mi gördün? Evet ama sonu çok kötüydü. Kara deliğe düşüyordum. Aa, yazık olmuş. Neyse. Gezegenler Müzesi'ne gideceğiz kızım. Hadi hazırlan. Anneciğim. Efendim Pinkie Çilek. Anneciğim şey izin verirseniz ben de sizinle müzeye gelebilir miyim? Vay, gerçekten mi? Evet. Tamam o zaman. Babanız da çiçeğe baksın. Tamam. Gir. Hayatım, ben de gideyim mi? Yok, çiçek gitmeyecekti. Sen ona bak hayatım. Tamam. Tamam o zaman hadi gidelim. Hadi gel kızım. Ben de çiçeğe bakayım o zaman. Gel çiçek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videonun sonunda biraz sessiz konuştum. Çünkü Miraç uyanırdı diye. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz. Bye bye.